Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Bahçeli Evler'den devam ediyoruz efendim. Kar Beyaz Oto Yıkama'ya konuk olduk. Yanımızda işletmenin sahibi Burcu Güner var. Şimdi çalışmalar hakkında bilgiler alacağız kendisinden. Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun siz.
Teşekkür ederim. Karbeyaz'a hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk, hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Tabii önce şaşırdık, sonra çok mutlu olduk. İşletmecinin <laughs> sizin gibi genç ve başarılı bir bayan olması bizi gerçekten de sevindirdi.
Evet.
Hemen hikayeyi sizden dinleyelim.
Yani on senelik mankenlik geçmişi olan birisinin böyle bir iş yapması evet biraz enteresan ama kadının yapamayacağı bir iş yok. Yani otokuaför, oto yıkama, otopark kesinlikle kadın işi değil diyenlere buradan sesleniyorum. Kesinlikle bu kadın işi. Çünkü temizlik, yönetmek kadınların daha çok işi. Öyle düşünüyorum. Ee, ve ben de bunu çok güzel başardığımı düşünüyorum.
Ve cesaretinizden dolayı sizi kutluyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Ne zamandan beri faaliyet gösteriyorsunuz?
Biz yedi ay oldu daha açılalı. Ee, yedi aydır faaliyetimiz devam ediyor. İnternet sitesinden reklamlarımızı yapıyoruz. Müşteriler bizi tercih ediyor. Çok teşekkür ediyoruz onlara. Gayet güzel e, şeyler karşılıklarını alıyoruz.
Harika.
Gelen bir daha geliyor. Süreklilik oluyor. Bu çok güzel. Bizi memnun ediyor bu da.
Biz de gördük, gerçekten şahit olduk. Kar Beyaz Oto Yıkama yoğun talep görüyor. Bu pandemi sürecinde bir sürü yenilik getirmişler. Az önce gördük.
Evet. Dezenfekte olayı bizde e, çok patladı. Yani üç çeşit dezenfekte aldık. Dezenfeksiyonlarımızı yapıyoruz. Ozon yapıyoruz. Ve bunda çok başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. yüzde yüz garantili e, mikrop kırıcı özelliği olan ürünleri kullanıyoruz. E, her türlü arabalara, minibüslere e, hepsini yapıyoruz. Gerekirse motorlara bile yapıyoruz.
Her marka araç, e, motor gelebilir.
Evet.
Dezenfektan
Evet, hepsi gelebilir. Minibüsler, şoförler, yani hiç fark etmez.
zaten taksilere zorunlu hale getirildi.
Aynen öyle. Yani hepsini bekliyoruz. Yani bizim kesinlikle en önemli şey e, şu an kendimizi korumak. Koruduktan sonra virüs falan bizi işlemez. <laughs>
Ee, peki bu dezenfektan işlemlerinin yanı sıra neler yapıyorsunuz? Başka hizmetleriniz var mı?
Tabii. Ee, başka hizmetlerimiz var tabii ki de. Otokuaför, oto yıkama, e, dezenfekteyi söyledik zaten. Seramik yapıyoruz, far temizliği yapıyoruz. Normalde far temizliği her yerde olmuyor. Biz de özel bir ilaç getirdik, o ilacı kullanıyoruz. Jant temizliği, jant boyama, bunların hepsi bizde mevcut. Ve fiyatlarımız da bayağı indirimli. Yani bir tanıtım olsun diye önden hem de yaz bu kadar insanlar zor durumda. Bir kendimizi gösterelim istedik. Fiyatları da bayağı aşağı çektik. Ee, hiçbir yerde olmayan fiyatlar ve orijinal ürünlerimizle hizmet veriyoruz. O yüzden de biraz e, kendimizi tanıtmak istiyorum. Ben buradayım, kadınım ve yapabiliyorum. Bunu demek istiyorum. Bunu insanların görmesini istiyorum.
O zaman araç sahiplerini davet ediyoruz. Tanıtım fiyatlarını kaçırmayın. Gerçekten de e, burası bayan eli değdiği için herhalde çok farklı, özenli ve titiz çalışıyorlar.
Evet. Evet, aynen öyle. Ayrıca köpeğimiz var, kuşumuz var, masaj koltuğumuz var. Yani çok keyifli zaman geçirebiliyor gelenler. Müşteri memnuniyeti her şeyden önce gelir. Hep elemanlarımı da kendilerine söylüyorum. Onlar da güler yüzle karşılıyorlar. Müşteri memnuniyeti çok önemli diyorum. Bizim yaptığımız işlerimizi aktarın lütfen, bilsinler bizi. Çünkü herkes zannediyor ki sadece burası bir yıkama veya sadece kuaför. Hayır, burada çok şey var. Çok şey yardımcı olabiliyoruz. Ve ayrıyetten dediğim gibi masaj koltuğunda vakit geçirebiliyorsunuz burada beklerken. Yani para atma falan yok.
Çayınızı kahvenizi yudumluyorsunuz, daha ne olsun.
<laughs> Aynen öyle yani hepsi ikramımız oluyor.
Sektöre öncelikle tabii ki hizmet kalitesi getirdiniz. Sizi kutluyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim.
Efendim Bahçelievler'den Kar Beyaz Oto Yıkamadan seslendik. Burcu Hanım'ı tanıdık ve sizlerle tanıştırdık. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Bekliyoruz efendim herkesi. Hoşça kalın.